Merhaba arkadaşlar. Yağmurlu bir Almanya'dan bugün sizler için çekime geldik. Bugünkü çekimimiz Ömer Sarıtaş abimiz e, karavanı almış. Kendisine hayırlı olsun demeye geldik. Üstelik de kendisi çay demlemiş karavanın içinde. Biz de çaya davet etti. Hem çay içeceğiz, hem ziyaret, hem de karavanı size tanıtacağız. Gerçekten güzel bir araba. Çok hoşumuza gitti. İçi de çok lüks. İçinde yok yok. Ne ararsanız var. Biraz da sizin için içini de çekeceğiz, göstereceğiz. Ömer abi, bu karavanın özelliklerini tanıtabilir misin abi? Özellikleri neler?
Şimdi özellikleri araba e, Ford altı vites, yüz kırk sekiz P S dizel, beş yüz on sekiz, beş yüz seksen Lakia diye geçiyor. E, şurada su deposu var. Şurası gaz. Çift tüp alabiliyor. Biri yedek, biri kullanabiliyor.
Abi su deposu ne kadar aldık?
Su deposu seksen litre alıyor ama seksenden fazla alıyor.
seksenden fazla alıyor.
Denedim. E, e, bir yer var benden de oraya gittim. Orada bunlara özel yerler var. E, orada işte bir euro atıyorsun. yüz litre su veriyor sana.
Hmm.
yüz litreyi komple aldı.
Allah. Demek ki yüz litre abi.
Yani yüz litre aldı, hatta daha da alabilirdi yani.
Evet.
Ya tam boştu ondandı. Çünkü hiç su yoktu içinde. Ondan da olabilir. Yani bana dedikleri seksen litre ama ben zannetmiyorum, fazla alıyor. İşte burada e, bisiklet, üç tane bisiklet takabiliyorsun. Arabanın marka-, markası orada yazıyor. İtalyan oluyor. E, burada şey var. Ufak bir depo gibi.
Evet. Göster Ömercan. O bayağı da güzel abi.
Kablo mablo koyuyorsun. Akü makü işte hortum mortum ıvır zıvır koyuyorsun.
Abi gerçekten bunda güzel Türkiye gitmesi olur. Çünkü içinde her şey var. Tamam, yol biraz uzun sürebilir ama ama gerçekten muhteşem olur gitmesi.
Aynen. Şurası da e, elektrik.
Elektrik alıyorsun.
He, elektrik alıyorsun. Şimdi içine geçelim.
Ben de ilk defa karavanaya geç biniyorum. Çok merak ettim ben de.
Şimdi şurada işte içini suları, elektrikleri buradan yönlendiriyorsun. Şuradan açıyorsun. Elektriği alalım. Şey,
Gerçekten harika bir şey abi. Normal bildiğiniz ev gibi arkadaşlar. İçinde televizyonu var, mutfağı var.
şuradan işte lambalar yanıyor. Şimdi burada işte lambalar var. Her lambanın tek tek düğmesi var.
Evet.
Mesela şöyle. Şurası bu karavana dört kişilik.
Dört kişilik ha.
Yani kağıtta resmi olarak dört kişi. O da dört kişi neden? Çünkü iki kişi kemer yeri var.
Evet.
Seyahat anında kemer, kemer takmak zorunda. Şurası yatak. Hani burada iki kişi yatıyor ama rahat üç kişi de yatar.
Evet. Yatar.
İki kişi de yine burada yatar. Hatta üç kişi yatar.
Ha, burada da çekyat gibi bir şey var. Koltuk var abi.
Bu çekiyorsun işte burayı. Burayı çekiyorsun. Bunlarla birleştiriyorsun. Bunu aşağı indiriyorsun. Burası da ayrı bir yatak oluyor.
Yatak oluyor.
Şurası e, ocak, mutfak. Burası su şeyi.
Lavabası.
Yani burası su lavabosu.
Bu fırın mı oluyor abi?
Bu ocak oluyor.
Ocak.
Ya fırın yok. Ocak oluyor. Şunlar da dolaplar oluyor. Şöyle.
İçinde bardağı, çanağı her şey var öyle mi abi?
E, aynen. Yani buralara elbise melbise hep koyabiliyor.
Orada var. Televizyonu var.
Televizyonu var. Ondan sonra şurası buzdolabı. Şu anda tabii elektrik şey kısıtlı olduğu için, az olduğu için çalıştırmıyorum. Şöyle. Ondan sonra şurası burası da e, malzeme koymak için.
Burası neymiş abi? Hmm, güzel.
Ondan sonra şura
Oo.
burası tuvalet.
Harika vallahi.
Ee, ya bir dakika, bir dakika.
Banyosu, tuvaleti.
Burası lavaboyla e, tuvalet.
Göster abi.
Yalnız bu aracın orijinal olarak banyosu varmış. Adam banyoyu iptal etmiş. Banyo, aman pardon bir dakika. Yerler işte bu yerler çok kaygan. Yerler maalesef yerler çok kaygan. Dikkat edin. Şimdi şurası Normalde banyo. Ama adam burayı kela yapmış. Malzeme koymak için.
Ya malzeme koymak için
Ya burayı şöyle yakayım. Normalde burası banyo.
Türkiye'de ardiye diyorlar. Evet.
Normalde banyo. Burayı böyle a, he, erzak koymak için şey yapmış.
Ardiye yapmış.
O da neden? Çünkü bu arabada diğer arabalara göre şey yok. Öyle büyük bir bagaj kapasiteli değil. Yani bagajı pek fazla şeyi yok. Yani bagaj.
Bu ortadaki bölüm ne abi? Burası.
Ortadaki de e, elbise. Elbise dolabı. Çık onu. Bunları yapılmasının sebebi adam ekstra yapmış.
Açılmasın.
Ha, açılmasın. Demek ki açılıyordu.
Evet.
Menteşeli zaten. Şöyle.
Burası da gardırop arkadaşlar.
Ya.
Gördüğünüz gibi. Vallahi gerçekten harika abi ya.
Şurada şurada
Şahane bir şey.
şurada motor var. Su motoru. Yani depodan suyu çeki e, mutfağa ve banyoya, tuvalete.
Mutfağa veriyor.
Ondan sonra işte şurası oturma. Şu merdiven. Merdiveni şöyle çıkarıyorsun. Şöyle buraya koyuyorsun. Böyle tıngır mıngır çıkıyorsun işte.
Yatağa çıkmak için abi.
Aynen. Ama yani rahat, çok rahat.
Evet. Abi inşallah bir gün nasip olursa bir gün biz de yatarız burada yani.
Benim evdeki evdeki yatakta inşallah.
Nasip kısmet olursa.
Evdeki yataktan daha rahat yani.
Perdesi de var. Böyle.
Aynen, perdeyi şöyle perdeyi çekebiliyorsun.
Çekiyorsun perdeyi. Böyle.
Onu da çekiyorsun, birleştiriyorsun.
Evet.
Burayı görmüyorsun. Hatta bunun altında da bir perde var.
Hı.
Bunu da çekiyorsun. Buralara bağlıyorsun ferma.
Evet.
Yani burada oturan seni görmüyor.
Görmüyor.
Araba böyle yani.
Gerçekten harika abi.
Araba yani iki bin altı model. Öyle yeni bir model değil. Araba ne çok büyük ne çok küçük.
Ne küçük.
Orta boy. Yani bunların tam orta boyu.
Evet.
Hani o büyükleri var. Bunların bir büyükleri. Onlar da arkalarında altta çok geniş bagajlar var. Hatta bisiklet, bisiklet, motor falan koyuyorlar. Yani bayağı büyük. Ama bunda o yok.
Bu iç kısmını da çekelim hocam.
Ön, in, ön kısmında zaten normal. Ee, bildiğin araba şeyi. Yani diğer Ford'lar gibi vites yukarıda değil. Eski model olduğu için aşağıda.
Evet.
Ondan sonra manuel
Abi güzelmiş.
bir teyip var işte. Başka da bir şey yok. Ses konuşma sistemi var.
Evet. Cenab-ı Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin inşallah.
Hatta şey de var da e, sağ ol, kamera kamera da var da arkada e, ama şeyini sökmüş. Ekranını sökmüş.
Ekranı çekeyim.
Ekranını sökmüş almış. Bunu böyle rahatlıkla böyle kaldırabiliyorsun tekrar.
Evet.
Böyle aşağı oraya gidip gelebiliyorsun. Yani şuralara rahatlıkla gidip gelebiliyorsun. Yani hiç sıkıntı yok.
Abi gerçekten bir artı bir evler gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şu ayak, ayakkabıları alayım ben içeri.
İnşallah dediğim gibi kazasız belasız hayırlı günlerde kullanırsın.
Bitti mi? Ha. Ömercan'ın kanalına da abone olun ha.
Bu esnada Ömer Sarıdaş abimin de YouTube kanalı var.
Aynen.
Takip etmek isteyen olursa, abone olmak isteyen olursa abone olabilirler.
Zaten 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 e, ileride bunun şeyini yapacağım. Ben de tanıtımını yapacağım ama bakalım ne zaman. Önce bir iyice arabayı tanımam lazım.
Abi sen demlediğin çayı getir. Çayımızı da içelim.
Tamam. Şu lambayı bir söndüreyim. Ama karanlık olur mu lan?
Gerçekten harika arkadaşlar. Ben de bu yaşımda ilk defa böyle bir karavanın içine bindim. Hep merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Ama Ömer abimiz satın aldı, arkadaşımız. O yüzden biz de gelip gördük. Hem çayını içeceğiz, hem hayırlı olsun demeye geldik. İnşallah Cenab-ı Allah kazasız belasız kullanmayı nasip eder.
Amin.
Allah pişmanlık vermesin. İyi günlerde kullansın inşallah.
İnşallah sana da nasip etsin.
İnşallah tadı keyfini çıkarta çıkarta kullanırsın abi inşallah.
İleride niye olmasın? Ee, niye niye olmasın ki?
Aynen. Her şey nasip kısmet meselesi abi.
Aynen.
Ömer abi çayın çok güzel olmuş abi. Eline sağlık.
Afiyet, <laughs> afiyet şeker olsun.
Kesene bereket olsun.
Sağ olun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ömer abimiz karavanda bize çay yapmış.
Evet, misafir.
Aynen.
Misafir çay. <laughs>
Misafir çayı. Hem çaya geldik hem hayırlı olsuna geldik. Gerçekten güzel.
Artık bundan sonra ben böyle e, yol kenarlarında artık nereler müsaitse buralarda dolanacağım artık.
İnşallah abi biz de seni bol bol ziyarete geliriz.
Aynen. Boş oldukça boş boş oldukça zaman oldukça çıkacağım.
Hem çayını kahve içmeye geliriz. <laughs> Aynen. Bize melemen yaparsın abi burada. Sen melemeni güzel yapıyormuşsun.
O me, melemen sen ne diyeceksin? Melemen ben bir yapayım elli parmaklarını ısırsın.
Tamam abi inşallah bir gün onu da yeriz.
<laughs> Problem değil. Melemen ne ki?
Vallahi dediğimiz gibi gerçekten ortam güzel. <laughs>
Hatta hava hava güzel olursa e, yeri de bulursak mangal bile yakarız.
Tamam abi inşallah.
Yerine göre tabii. Burada mangal falan yakmak biraz zor da ama dediğim gibi yerine göre
Yerine göre.
bulursak yakarız.
Vallahi arkadaşlar dediğimiz gibi bundan sonra sizler için karavana videolarımıza gelebilir. Çünkü karavanın sahibi yabancı değil. Arkadaşımız. Hem iş arkadaşım.
Aynen.
Hem samimi olduğum bir arkadaşım.
Hatta
Üstelik de abim gibi gördüğüm bir arkadaşım.
eyvallah sağ ol. Akşam e, biri yazmış. Hani ben karavanayı almaya gittiğim zaman. Bir de şimdi bu mesela karavan diyoruz ya.
Hı hı.
Türkiye'de bunlara hepsine karavan diyor. Esas yani Almanya'da karavan çekmelere deniyor.
Evet.
Bu mobil karavan olarak geçiyor.
Bunlar demiyor. Ha, bu Wohnwagen geçiyor.
Yani Türkçesi motorlu karavan.
Ha, motorlu karavana.
Çünkü şey ya, çekmeli değil. Aracın üzerine sabitli ya.
Anladım.
Ama millet Türkiye'de bunların hepsine karavan diyorlar. Ama burada bu mobil mobil karavan diye geçiyor.
Karavan geçiyor. Burada farklı geçiyor. Anladım.
Öbürleri normal çekme karavan diye geçiyor.
Çekme karavan geçiyor.
Onu yani söyleyeyim millete. Onu söyleyeceğim ha.
Aynen.
Akşam biri yazmış. Araba almaya gittim oraya. Ki e, araba almaya bunu almaya gittiğimiz zaman video yaptım ya. Onun altına biri yazmış yorum olarak. E, işte bu, e, bu arabayı nereden aldın? Oranın adresini bize ver.
Evet.
Biz de bakacağız diye. Adresini yazdım. Yani büyük ihtimal o kişi herhalde şeyden, Almanya'dan biri.
Almanya'da.
Yani bu arabayı aldığımız yer e, Almanya'da ikinci el karavana.
Evet. Evet.
Yani hem çekme hem bunlar motorlu olanlar.
Ne bunlar?
Yani mobil iki çeşit zaten.
Her çeşit var diyorsun yani. Evet.
Ama model olarak her çeşit var dediğin gibi. Ee, yani rahat derim ki yüzün üzerinde araba var. Ve Almanya'nın en büyük ikinci karavana satış yeriymiş.
Satan yere. Helal olsun abi adamlar. Türk müydü abi?
Bir de Türk, bir de Türk, bir de Türk.
Türk. İşte Ömer abi duydunuz. Bu karavanı satan firma Türk firmasıymış.
Ya.
Adamlara gerçekten helal olsun.
Yani her türlü karavan var.
Her türlü var diyorsun abi.
Yani e, fiyatlar aynen, aynen öyle.
Sen yeter ki paradan mı haber ver diyorsun abi?
İşte dediğim gibi e, satan kişi yani Sivaslılar. Zaten çalışanların çoğu da Türk.
Türk.
Ben ilk gördüğümde Alman zannettim yani. Orası dedim olsa olsa Alman.
Hiç aklına gelmedi yani değil mi abi?
Hiç Türk'ün olacağı aklıma gelmedi. Ama çok yeni model arabalar da var. Eski model arabalar da var. Yani fiyat olarak en ucuz orada ben baktığımda on bin eurodan, yani on bin eurodan başlıyor.
Başlıyor.
Ee, yetmiş seksene kadar gidiyor.
seksene kadar gidiyor.
Ama otuzun üzerinde olanlara otuzun üzerinde olanlara fiyat, yani arabanın fiyatı garanti veriyor.
Allah abi. Evet.
Ama otuzun altında olanlara garanti vermiyor.
Olanlara garanti vermiyor. Demek abi şey, ne kadar para o kadar köfte mi derler?
Öyle de bir öyle de bir şey var yani.
Öyle bir şey oluyor o zaman.
Artık bilmiyorum yani adamların sistemi nasıl bilmiyorum da ama yani o o şekilde arabayı alanlar da büyük ihtimal mesela yani bu arabayı bunları yapan firmalar alıyordur. Belki içlerini tekrar yeniden dizayn yapıp mesela senin mesela elinden böyle şeyler geliyor.
Yani. Evet.
Alıyorsun, yapıyorsun, satıyorsun. Belki de öyledir, bilmiyorum yani.
Olabilir abi.
Ama tabii senin benim gibi sıradan bir insan olursa <laughs> nasıl yapacaksın yani?
Yani yapamazsın abi. O kadar da kolay basit değil.
Aynen. İşte böyle.
Vallahi abi inşallah bu sene geçti de ömrümüz olursa, bir kaza bela olmazsa seneye yazın bol bol karavana videosu yaparız değil mi abi?
Yaparız ya.
Yani karavan içinde işte sabahladık, işte yemek yaptık, yemek yedik, çay pişirdik falan diye öyle.
Yani problem yok.
Yani zaten Ömer abimin de YouTube kanalı var. Kendisi de YouTube'cu.
İşte ben de yapacağım.
Ama şu anda değil yani biraz arabayı iyice tanımam lazım. Yani arabanın belki de başka özellikleri var, ben bilmiyorum. Ama benim bildiğim kadarıyla yani işte şu koltuklar dönüyor.
Evet. Sağa sola.
Yani bu ön tarafta şu koltuklar böyle dönüyor. Yani burada rahatlıkla yemek yiyebiliyorsun. İşte yatak, burası yatak oluyor. Açılıp örtülüyor.
Hmm.
Burası yine yatak oluyor. İşte bunlar hep dolaplar, malzeme. Öteki tarafta işte duşu varmış, iptal etmişler. Orayı kela yapmış. Bu tarafta lavabosu, tuvaleti var. İşte böyle yani.
Allah abi içinde her şey var maşallah yani. Yok yok yani. Daha ne olsun abi, televizyonda var kadar var. Peki burada internet kullanma şeyi nasıl abi?
Aynen.
İnternet kullanabiliyor musun?
İnternet kullanırsın tabii. Bu araçlarda internet kullanabilir, şey yaparsın ama ayrıyeten paketleri var.
Ya, ayrıca paket alıp oynaman lazım.
Yani nasıl telefona şey alıyorsun, hat alıyorsun, paket alıyorsun.
Evet.
Onların da böyle böyle bir paketleri var. Tabii ben kullanmadım bilmiyorum ama var yani. Yani kullanıyorlar. Sen kendi arabana bile onu yaparsın yani.
Aynen.
Öyle oldu mu zaten yani bu şekilde çekiyor Alman kanallarını. Aslında şu anda açsam şey olur ama elektrik yetersiz. Araba iki gündür burada.
Evet.
Elektrik şeyi az. O yüzden yani belli bir süre çalışır, tekrar kapanır.
Neyse abi, bugün araba içinde sabahlayacağımız zaman elektriği bol bol doldurursun.
Yani
Sabaha kadar otururuz, sohbet, muhabbet ederiz.
aynen.
Film izleriz, müzik dinleriz. Güzel bir gün geçiririz ya inşallah. Bakın böyle perdesi böyle.
İnşallah.
Ne güzel ya, ev gibi valla.
<laughs> Şeyler açılıyor. Şu e, yan açılıyor da onlar böyle dik olarak açılıyor.
Dikey açılıyor. Vallahi abi e, sohbetin muhabbeti doyum olmaz. Biz yayını burada bitirelim. Ondan sonra rahat rahat çayımızı içelim.
Tamam.
Olur mu?
Tamam, olur.
Şimdi muhabbet koyu olduğu için çayımız da soğuyor. Ben çay soğuk olduğu zaman içemem. O yüzden videoyu burada bitirelim arkadaşlar.
Bu arada çayı niye termosa koyduk onu da açıklayalım.
Ha, açıkla abi.
Ee, ocağı fazla yakmamak için çayı demledik, termosa doldurduk.
Evet. Anladım.
Ee, ocağı kapattık. Termosla devam ediyoruz. Şimdi seyredenler diyebilir ki ya bunu tamam da
Abi nasıl çay demledi bu?
nasıl çay demledi, nasıl içiyor?
Evet.
Dediğim gibi arkadaşlar çayımızı demledik.
Termosa çektin öyle mi abi?
Ee, şeyi kapattık ocağı. Komple demlikten çayı termosa aktardık.
Termos.
Hem biraz tez soğumasın, daha uzun süreli sıcak kalsın diye bu şekilde çayımızı içmeye hem de tasarruf çay içmeye, bu şekilde muhabbet etmeye çalışıyoruz.
Evet. Hem de tasarruf. Aynen.
Değil mi?
Evet abi. Muhabbetin için teşekkür ettim abi.
Bir şey de rica ederim.
Bizi burada ağırladın, misafir ettin. Evet arkadaşlar, siz de bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın ki bütün herkes bizim videolarımızı izleyebilsin, erişebilsin.
Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Dediğim gibi bizim için önemli olan abone sayısı değil, önemli olan videolarımızın izlenmesi, yorum yazılması, like atılması. Sizden ricamız bu. Biz yayını burada kesiyoruz. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.